Ay başından beri uğraşlarım sonunda bitti. Çoğu şeyini hallettim artık, geriye sadece sahneye dökmek kaldı. Çok mutluyum. Dün de işin son kısımlarından olan organizasyon kısmını hallettik. Falan ekibiyle anlaştık ve onların bağlı olduğu şirketle. O kısım da çok keyifliydi, bir yandan da gaz verici oldu. Çünkü aynı şirket hem konuşanların hem Soğuk Savaş'ın hem de Kaman kardeşlerin çektiği programın organizasyon kısmını üstleniyor. Daha birkaç tane daha program saymışlardı. Belki bakarsanız onların seviyesine bile çıkarabilir. Sahneleri ayarladık. Gösteri tarihleri kesinleşti. Bir tanesi hariç 2, 9, 15, 22 Ocak Kadıköy'de Woodstock'ta olacak bizim programın ilk çekimleri. Onları da konuşuruz ballarım. Eğer proje tutarsa sponsor ayarlama kısımları da onlarda. Çekim ekibini bayağı bir geliştirebiliyoruz. Aynı şekilde kurgu kısımları da, konuk bulma kısımları da birçok noktada ortaklaşa bir şey yapılabiliyor. Bu şekilde benden de büyük bir yük kalktı. Bu sayede büyük oranda metne yüklenebileceğim. Artık rahatça konsepti söyleyebilirim. Bugün son provasını alıyoruz çünkü. Biletli, seyircili bir talk show programı bu. Her bölüm 4 konuk alacağız. Sırayla almayı planlıyoruz. Belki zaman içinde tabii ki bu biraz değişebilir. Ortada sözde bir yalan makinesi var. Bu yalan makinesinin de başında bir arkadaş var. Bu arkadaş sahnede olmayacak. Sahne arkasında olacak. İstediği zaman kafasına göre bu makineyi öttürmekle meşgul olacak bu arkadaş. O da Ömer bu arada, tanıyanlar için. Eğer biz bir şey dediğimizde makine öterse onun tam tersini kabul etmeye başlıyoruz. Mesela bir konuğu aldık. Diyelim ki bir çizer. Çizimlerini çok beğeniyorum dedim. Öttü. Tam tersini söylüyorum. Birini çok beğendim, öttü. Kendimi övdüm, öttü. Tam tersini gömebiliyorum. Tabii ki asıl noktalar bu kısımlar değil. Başta seyirciyi aldığımızda bir 5 dakika 10 dakika arası o kişiyle bir muhabbet edeceğiz. Bu aşamada da tabii ki makine ötebilir. Sonrasında soru kısımlarına geçiyoruz. Bu sorular da makine kafasına göre öteceği için seyirciyi mümkün mertebe insan içinde gerebilecek sorular. Normal şartlarda kabul etmeyeceği şeyleri makine sayesinde kabul ettirmeye çalışıp konuğumuzu sahnede gereceğiz ve gayet de komik bir an oluşabiliyor. Mesela soruların hepsi yayınlanacak diye bir şey yok. Biraz da zaman gösterecek neyin nasıl beğenildiğini. Böyle bir şey demişsin kısımlarından eşimin cenazesinde gelen kadınları yürürüm diye bir şey. Bunu kabul ettirmeye çalışacağız. Bir şeyi çok sevdim mi aşırı hayran olurum. Ona ait bütün ürünleri satın alırım. O yüzden evimde My Little Pony temalı bir boxer'ım var. Veya kişiyi cinsiyetçiliğe itebileceğimiz, daha bunlar kesin sorular değil tabii ki. Kadınları işe almayı tercih etmem. Bunu kabul ettirmeye çalışıyorsun. Onun gerginliğini veriyorsun. Cinsel olarak ork seksüelim, Yüzüklerin Efendisi'ni tek seferde bitiremiyorum gibi. Normalde olmadığı saçma sapan konuları ona itiraf ettirip o işin içine sokmaya çalışıyoruz. Provasını aldık. Siz bunu dinlediğinizde son provasını alacağız. Seyirci önündeyken o konuğun gerilmesi çok keyifli oluyor ve gelen konukları ortama ayak uydurabilsin diye de mümkün mertebe şöyle bir şey isteyeceğiz. Yani makineyi bir kişi ne kadar az öttürürse günün sonunda o kişi bir hediye alacak. Belki başka bir şey olur. Bu kısmı biraz daha oturtmaya çalışıyoruz. Bu da zamanla oluşacak bir olay. Baya baya eğlenceli bir olay dönüyor. Burada tabii ki makinenin nerede nasıl öteceği de önemli. <laughs> Makineyi eğitiyoruz yani Ömer'i eğitiyoruz. Bak buralarda ötme, şuralarda öt. Dakikada 10 kere ötme Doğru yerde ötmen gerekiyor ki muhabbet daha iyi hale gelsin. Gelen konuk soruları bilmiyor. Ona ayrı bir doğaçlama. Ben makinenin nerede ne zaman öteceğini bilmiyorum. Bana ayrı bir doğaçlama oluyor. Bu şekilde güzel bir doğaçlama ortamı oluşuyor. Tabii ki bütün sorularda az önce anlattığım gibi sorular değil. Bazen çok naif bir sorudan bile o kişiyi bayağı bir karanlığa sürükleyebileceğiz. Makine kısmında böyle bir olay var. Makineyi iyice bir oturtmamız gerekiyor. O da zamanla olacak zaten. Diğer sıkıntı, gelen konuk <laughs> bazen çok dibe inebiliyor. Evde İnan'la denedik. İnan öyle bir şeyler anlattık yani programı yayınlamamaya falan karar verdik bir an. Bu konularda da ben cebelleşeceğim. Konuğun bir noktada pisleşmesini sağlamak gerekiyor. Çok pisleştiği an gerçekten çok pis oluyor yani. Ucu bucağı olmuyor. Neler neler diyebiliyorlar. O yüzden böyle mümkün mertebe naif bir çizgide tutmak gerekiyor. O çizgide tutabildiğin anda felaket güldürüyor ama. Nefessiz bırakıyor. Şu an soru havuzunu genişletiyorum. Programı yayınlamaya başladığımda sizden de sorular isteyeceğim. Olay çok basit aslında. Kişinin normalde kabul etmeyeceği, utanç duyacağı veya onu rahatsız eden öyle bir insan olmadığı şeyleri ona kabul ettireceğiz. Mesela işte belki ilerisi için söylüyorum. Deniz Göktaş'ı alıp sahnede onu liberalleştirebilirim veya liberal bir arkadaşı alıp sahnede onu komünistleştirebilirim. Tam tersi yöne çok rahat çekilebiliyor makine sayesinde. Bu tarz sorular da yazabilirsiniz. İleride seyircili konseptini de yapmayı planlıyoruz. Belki o yayınlanır, belki yayınlanmaz, bilmiyorum. İlk aşamada ayda 4, ikinci aşamada ayda 8, 4 tane çekimli, 4 tane çekimsiz şekilde ilerleyecek. Belki ileride seyircili bir şey de olabilir. Dün organizasyon ekibi bize çok güzel bir tavsiye verdi. Muvaffakiyetname mi ne? Bazen çıkan konuklar naif programlarda bile geçerli bu arada bu dediğimiz. Programda hiçbir şey demiyor. Dahil oluyor her şeye. Sonrasında dava açıyor. Sergen Deveci çok yaşamış bunu. Bize de örneğini atacaklar. Konuklara bir muvaffakiyetname imzalayacağız. Tabii ki zaten konuğa saygımız da olacak. <laughs> Böyle bir durumda bol bol kırpılacak yani o ucunu göstermeyeceğiz. Programdan çok saptığında o kısımları göstermeyeceğiz. Mümkün mertebe tatlı bir iğrençlik o çizgide tutacağız. Seyircili durumlarda ise bu sayı bayağı bir artıyormuş. Her seyirciye muvaffakiyetname mi işte ondan imzalatmamız gerekiyormuş. Halledilir onlar da, sıkıntı değil. Ama bir yandan da şu çok güzel oldu. Şimdi çok ayrı ekipler var. Programın arka planında bayağı bir çalışan oluyor. Bu da gelen konuğun ulan ciddi bir yere geldik havasına sokuyor. Mesela stand-up yaparken bizim ekip dediğimiz olay ev arkadaşım vardı, ben vardım. Gerisinde o kadar ilgilenilmezdi. Yani mekanın çalışanları olabilirdi sadece. O da mekan sürekli çıktığımız mekan olduğu için o kadar da pek ilgilenmezler. Şu an mesela bir konuk geldiğinde benim kendi ekibimle karşılaşacaklar. Bu bir çekim ekibiyle karşılaşacaklar, organizasyon ekibiyle karşılaşacaklar, mekanın kendi ekibiyle karşılaşacaklar. Daha başlangıç aşamasındayken bile ciddi bir hava oluşturulabiliyor. Bunun dışında konuk listesi hafif hafif oluşmaya başladı. İlk 4 bölüm çok zorlayacak beni. Çekim ekibiyle anlaştık. Ellerindeki en düşük imkanlarla çekim yapacaklar şu an. Bölüm başı 3000 lira bana giriyor. Onu da işte gösterilerden bir şekilde bir kısmını kurtarmaya çalışacağız. Mesela gösteriden 15 bilet sattı diyelim başlangıçta. Onun bir kısmı organizasyona gidecek zaten. Geri kalan kısmını çekim ekibine. İlk 4 gösteri, 5 gösteri komple Cebimden gidiyor. Sonrasında yavaş yavaş bir şey oturacak. İlk 4 gösterinin uzun halini ana kanalda paylaşmaya karar verdim. 4 bölüm toplamda işte 300 bin izlense bile, belki o sayıya bile ulaşmaz bu arada. Belki 50 bin izlendi 4 bölüm. En azından 1000 lira 2000 lira bile olsa cebimize bir şeyler girer. Bu sayede o çekim masrafını bir tık daha azaltabiliriz. Çünkü çok maliyetli duruyor ve bu başlangıç çekim masrafı. İleride bölüm başı 10 bin lira 15 bin liradan bahsediliyor. O uzun videoların içinden partlar paylaşılacak zaten. O da diğer kanalda paylaşılacak. Yani bu konsept için hazırladığımız kanalda. O kanalın para kazanması açıldığında o kanalda paylaşılmaya başlayacak bütün videolar. İlk bölümlerde yine biletli satışlar olacak. Paranız yoksa da gelebilirsiniz. Çünkü konsept kendi gereği <laughs> seyirci isteyen bir şey. Veya paranız çıkışmada, az bir paranız var. Yani biletler şu an 80-90 lira olacak da diyelim ki 50 lira verebilirsiniz. Çünkü bu bizim için çok büyük bir destek oluyor çekim masrafına. O da kabul. Mümkün mertebe ilk 4-5 bölümü atlatmaya çalışacağız. Çok masraflı çünkü her şey, canım yanıyor. Sonrasında gitgide bir kıvama geliyor. Konuklardan da ilk 4 bölüm çok ünlü arkadaşları çağırsak mı bilemedim. Onları da hani o şekilde harcamak da istemiyorum işin doğrusu. Şimdi biri gelir, konuk olması demek 500 bin izlenmek mesela. İlk bölümlerde daha amatörken onu karşılayıp 50 bin izlenmede takılı kalabilir. O bir sıkıntı bir yandan. Bakacağız. Çok heyecanlıyım şu an. 10 gün 15 gün kaldı konsepte. Sonrasında bir süre bayağı bir yorulacağım. Ama bir yandan da podcastlere devam edeceğim. Animasyonlara devam edeceğim. Şu an mesela animasyonda bayağı bir serileştim. Farkında <laughs> değilsiniz kanalda yayınlamıyorum diye ama <clears throat> öncesinde olduğu gibi animasyona ve podcast'te devam edebileceğim. Desteklerinizi çok bekliyorum ballarım. Eğer tutarsa biraz köşeyi döneriz. Çok para kazandırırsa şımarır mıyım sanmıyorum. O tiplerden olamadım. Daha öncesinde de hani çok kazandığım dönemler oldu. Anca goy goyuna falan şımarıklık yapabiliyorum. Ama şu an daha çok benim amacım üretmenin verdiği bir güzellik, keyifli bir sahne etkinliği. Umarım her şey güzel olur ve ortaya çok güzel, seyircinin de çok keyif alabildiği bir konsept çıkartabilirim. Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir ballarım? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.